Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vestel'in Vestel beyaz eşya olan değil, Vestel'in bilançosunun analizini yapacağım. Şimdi öncelikle Vestel'in yine Halkbank'tan çeyreksel bazı rakamlarına bakmak istiyorum. Çeyreksel olarak satışlara baktığımız zaman 8 milyardan 12.8 milyar TL'ye çıkmış. FAVÖ'ye baktığımız zaman 1.2 milyar TL'den 2.4 milyar TL'ye çıkmış yaklaşık olarak. Net kâra baktığımız zamansa 693 milyondan 788 milyona çıkmış durumda. Yani hepsinin yükselmeye devam ettiğini görebiliyoruz. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Net borcumuz 12 milyardan yaklaşık 16 milyar TL'ye çıkmış. Burada bir takım sıkıntılar var. Yani bu net borcun artması ne yazık ki iyi değil. İşletme sermayesine baktığımız zamansa negatiften pozitife döndüğünü görüyoruz. Bu anlamda gayet başarılı. Şimdi öz kaynağa baktığımız zamansa 10 milyar TL'den 11.7 milyar TL'ye çıkmış. Gayet güzel. Aktiflere baktığımız zamansa 48.8 milyar TL'den 56.7 milyar TL'ye çıkmış. Yani burada öz kaynaklarımız artarken aktiflerimiz de artmış. Birazdan kaldıraç oranı kısmında onu da yorumlayacağız. Şimdi çarpanlarımızdan hisse başı karına gelelim. Hisse başı kâra baktığımız zaman çeyreksel anlamda 2.35 olduğunu görüyoruz. Gayet başarılı bir hisse başı karı var. Geçen sene bu rakam 2.07'ymiş. Yani geçen sene göre çok fazla bir değişim yok ama 2.35 önemli bir hisse başı kar. Ve yani sermayesinin iki katından daha fazla bir çeyrekte net kar elde edebilmesi gerçekten de güzel. Yıllık bazda baktığımız zamansa bu rakam 6.68, yani şirket sermayesinin yaklaşık 6,5 katı kadar net kar elde edebiliyor. Gayet güzel. Şimdi 6 aylık durumuna bakalım. Satışlara baktığımız zaman 14 milyar TL'den 24 milyar TL'ye çıkmış. Brüt karımız 3.6 milyar TL'den 6.9 milyar TL'ye çıkmış. Esas faaliyet karımız 1 milyar TL'den 571 milyon TL'ye düşmüş. Yani ne yazık ki esas faaliyet karının düşmesi iyi değil ki esas faaliyet karı benim açıkçası en önemsediğim kalemlerden bir tanesi gelir tablosunda. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zaman 2.18 milyar TL'den 3.9 milyar TL'ye çıkmış. Net dönem karı da 913 milyondan 1.26 milyar TL'ye çıkmış. Yani burada esas faaliyet karı dışında bütün kalemlerin güzel bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Dönem varlıklara baktığımız zamansa 23.8 milyar TL'den 28.2 milyar TL'ye çıkmış. Duran varlıklarımız 24.9 milyar, yani yaklaşık 25 milyar TL'den 28,5 milyar TL'ye çıkmış. Gayet güzel. Finansal borçlarımızda da 13.78'den 17.41 milyar TL'ye bir artış görüyoruz. Yani şu zamanda borçların artması kadar doğal bir durum yok ama tabii ki de borçların artması olumlu değil. Şimdi Excel tablomuza gelelim. Burada çeyreklik ve 6 aylık büyümelere bakacağız yüzdelik olarak. Şimdi baktığımız zaman net satışlara %60 büyümüş, FAVÖK %86 büyümüş, net kar %13 büyürken faaliyet karı %25 azalmış. Yani burada Vestel'in ne yazık ki iyi bir büyümesi olmadığını söyleyebiliriz çeyreksel anlamda. 6 aylık büyümeye baktığımız zamansa net satışlar %73 büyümüş, FAVÖK %79 büyümüş, net kar %38 büyümüş, faaliyet karımız %43 azalmış. Bu anlamda da yine çok başarılı değil. Yani bilançomuz büyüme anlamında ne yazık ki başarılı bir bilanço değil. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi nakit kısmına gelelim. Net borcumuz %32 artarken öz kaynağımız %15 artmış, aktiflerimiz de %16 artmış. Bu anlamda da yine çok güzel değil ne yazık ki. Dönem varlıklarımız %18 artarken kısa vadeli yükümlülüklerde yine yaklaşık %18 artmış. Burada çok önemli bir değişme olmayacak. Cari oranda burada nötr diyebiliriz buna. Duran varlıklarımız %14 artarken de uzun vadeli yükümlülüklerimiz %3 azalmış. Bu anlamda olumlu diyebiliriz. Şimdi oranlar kısmına gelelim. FK'mız 4.45'ten 4.26'ya düşmüş. Yani düşmüş bile denmez buna. Çok ciddi bir düşüş yok çünkü. PDDD'miz 0.94'ten <clears throat> 0.82'ye düşmüş. FD FAVÖK 3.54'te sabit kalmış. Piyasa değeri bölü esas faaliyet karımız 10.06'dan 13.02'ye yükselmiş. Ne yazık ki bu anlamda olumlu değil. Firma değeri bölü satışta 0.57'den 0.59'a bir miktar da olsa yükselmiş. Yani buradaki çarpanlarımızın çok fazla değişmediğini, hatta bazı çarpanlarımızın arttığını görüyoruz. Bu anlamda ne yazık ki olumlu değil.
Cari oranımız sabit kalmış. Yine kaldıraç oranımız da sabit kalmış diyebiliriz. Net borç bölü öz kaynaklarda 1.18'den 1.36'ya bir artış var. Yine çok olumlu değil. Net borç bölü FAVÖK'te 1.97'den 2.21'e yükselmiş. Bu da yine çok olumlu değil. Yani genel olarak oranlar anlamında çok olumlu bir bilanço yok. Şimdi tarihsel çarpanlarına bakalım. Şimdi tarihsel çarpanlara baktığımız zaman FK ortalamamız 4 senelik ortalamalar bu arada maviyle çizilenler. Şu anki çarpanlarımız sarıyla çizilenler. Bunu her bilançoda söylüyorum, yine söyleyelim. Şimdi burada 4 senelik ortalamaya baktığımız zaman FK ortalamamız 10.59 ve şu anki FK'mız 4.26. Bu anlamda gerçekten de çok çok ucuz duruyor şirketimiz. FDDD'ye baktığımız zaman 1.07 ortalama, şu anki çarpanımız 0.82. Bu anlamda da yine ucuz duruyor bir miktar. FDFV'ye baktığımız zaman 3.78 ortalamamız var. 3.54'te şu an çarpanımız var. Bu anlamda da yine bir miktar da olsa ucuz kalmış. FD bölü satışlara baktığımız zamansa 0.57 ortalama, 0.59 bizim şu anki çarpanımız. Burada da çok ufak da olsa bir miktar pahalılık söz konusu. Yani genel anlamda tarihsel çarpanlarına göre ucuz diyebiliriz. Yani burada sadece FD satış anlamında çok çok ufak bir miktar pahalı kalmış ama onun dışında oldukça ucuz duruyor. Şimdi son olarak sektörel bazlı durumuna bakalım. Vestel dayanıklı tüketim sektöründe yer alan bir şirket. Ödenmiş sermayemiz 335 milyon TL. Aslında çok yüksek bir ödenmiş sermayesi yok. Piyasa değeri de yine aslında düşük, yani 9.2 milyar TL ki Vestel BIST 30 şirketlerinden bir tanesi. Buna rağmen piyasa değerimizin de düşük olduğunu düşünüyorum. Halka açıklık oranımız %36. Çok da güzel bir halka açıklık oranı var aslında. Kaldıraç oranımız sektörüyle hemen hemen aynı. Net borç bölü öz kaynaklar anlamında sektörüne göre bir miktar fazla kalmış. Bu anlamda olumsuz diyebiliriz. Aktif karlılığımız sektörüne göre bir miktar yukarıda. Öz sermaye karlılığı da yine sektörüne göre bir miktar yukarıda kalmış. Bunlar olumlu. FK'ya baktığımız zaman sektörüne göre gerçekten çok ucuz kalmış. FDDD'miz yine sektörüne göre çok ucuz kalmış. FDFAVÖK yine sektörüne göre çok ucuz kalmış. Piyasa değeri bölü satışlarda yine sektörüne göre ucuz kalmış. Net borç bölü FAVÖK de yine sektörüne göre ucuz kalan bir başka çarpan. Yani burada bütün çarpanların sektörüne göre iyi kaldığını görebiliyoruz. PEG rasyosuna baktığımız zamansa 0.02, yani biz 1'in altında olmasını isteriz ama 0.02 1'in oldukça altında, yani 50'de 1'i civarında, bu anlamda oldukça yine ucuz duruyor. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Bilanço aslında çok iyi gelmemiş. Büyümelerimiz de aslında çok parlak değil ama şirketimiz ucuz duruyor. Yani bunu da söylemem gerekiyor. Şirket ucuz ama bilanço ne yazık ki iyi değil. Yani benim fikrim bu şekilde. Şimdi Vestel'in bir de teknik olarak yorumuna bakalım. Şimdi şöyle Vestel'e baktığımız zaman haftalık olarak şöyle bir daralan üçgen formasyonu içerisinde olduğunu görüyoruz. Ve bu üçgeni daha yukarıya doğru kıramamış ama çok yaklaşmış. Yani belki bu hafta olmasa bile haftaya yukarıya doğru kırabilir. Hareketlerinin izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki de. Eğer bu formasyonu yukarıya doğru kırarsa bu sefer 41 ile 45 lira aralığına gidebilir. Ama bu gidiş yani bilançodan dolayı değil, tamamen ucuzluğundan dolayı olur diye düşünüyorum. Çünkü şirket uzunca bir süredir ucuz kalmış ve hala ucuz kalmaya devam ediyor. Bilanço çok iyi olmayabilir ama şirketimiz ucuz, bunu söylemek istiyorum. Ve burada da eğer formasyon hedefine giderse de 41 lira ile 45 lira aralığında bir hedef fiyatı var. Şu anki fiyatımız 28 lira civarlarında. Eğer 41 liralara giderse yaklaşık olarak bakın %45 ile %60, yani burada yaklaşık %50'lik bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Özellikle son videolarımızda ne yazık ki beğeniler istenilen seviyelerde değil. O yüzden 2 saniyenizi ayırıp videoları beğenmeyi unutmayalım. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.